Hoş geldin Somer.
Somer Bey.
Pardon?
Somer Bey diyeceksin. Ne vardı?
Onaylamanız gereken bazı evraklar var. Somer Bey.
Tamam, koy masama. Toplantı bitince ilgilenirim ben sekreterimle.
Acil.
Sen niye hala burada çalışıyorsun? İstenmediğin yerde niye duruyorsun hala?
Bunun kararını siz değil, Rüçhan Hanım verebilir.
Rüçhan Korman'la Mine Zorlu ikilisi. Yılın güven ilişkisi. Çıkabilirsin.
Bu sayfayı atladınız Somer Bey.
Senden nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, istediğim raporlar hazır mı?
Gitme oğlum. O koca evde beni yapayalnız bırakma.
Gitmek zorundayım. Bana başka çare bırakmadın.
Gidersen hayatla aramdaki tek bağı koparıp atacaksın. Tamam. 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 Türkan'dan özür dileyeceğim. Annesinden özür dileyeceğim. Babasından özür dileyeceğim. Herkesten özür dileyeceğim. Tamam. Yeter ki gitme.
Rüçhan Hanım,
Bir daha sakın benden izin almadan yanıma oturma.
Somer'i kaybetmemek için Türkan'ı tekrar kabul mü edeceksiniz? Ailesine gidip gerçekten özür mü dileyeceksiniz?
Sana hesap mı vereceğim ben?
Hani kormanların gelini saymalıydım kendime?
Şşş. Kes sesini.
Anlık fikir değiştirmelerinize göre oynayamam ben. Kuklanız değilim.
Kukla gibi davranma o zaman. Kalk yanımdan. Çık.
Hoş geldiniz Rüçhan Hanım.
Hoş bulduk. Seninle toplantı öncesi biraz konuşmamız gerekiyor.
Olur. İhale için istediğiniz raporlar masanızda. İmzanızı bekliyor.
Güzel.
Yüzü gülüyor Somer'in.
Türkan eve döndü.
Ne yaptın, hallettin işi?
Kolay oldu vallahi. Mühürlettik mekanı anında. Bir sürü açıkları vardı zaten. Bir yerden vurduk adamları.
Bu Adnan'ın karşısına çıksaydım iyi olurdu da.
Uzatma ha, boş ver. Üstlerine gittikçe
Selçuk, teklif sen mi sunacaksın?
avukatla beraber evet.
Yapabileceğim bir şey varsa.
Yok sanmıyorum.
Seninle bir konuşalım ya.
Olur tamam. Toplantı salonuna geçiyorum ben, gel oraya. Görüşürüz.
Hadi kardeşim.
Somer, Türkan'la barışmışsınız.
Sana ne bundan?
Somer, çocuğumuz ne olacak peki?
Eğer o çocuk bendense ben zamanı geldiğinde zaten gerekeni yapacağımı söylemiştim. Ama doğana kadar benden bir şey bekleme. Yoluma da çıkma.
Efendim,
Öğrenebildin mi? Ne teklif verecekler?
daha öğrenmedim. Arayacağım ben seni, kapat.
Mine, doğru düzgün konuş benimle.
Tamam, öğreneceğim. Toplantıya girmem lazım şimdi, o yüzden kapat dedim.
Tamam, bekliyorum.
Mine sana teklifimizi sorarsa ona yanlış rakam ver.
Anladım efendim.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.